Merhaba arkadaşlar. Dale Carnegie'nin Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabımızın içinde bulunan 4 bölümün sadece temel prensiplerini okuyacağım sizlere. 1. Bölüm. İnsanlarla ilişkilerde temel yöntemler. Eleştirmeyin, kınamayın ve şikayet etmeyin. Dürüst ve içten övgüyü esirgemeyin. Karşınızdakinde istek uyandırın. 2. bölümün özeti. İnsanların sizden hoşlanmasını sağlamanın 6 yolu. Başkalarıyla içtenlikle ilgilenin. Gülümseyin. Kullanılan dil ne olursa olsun kişi için en önemli ve kulağa en hoş gelen söz kendi ismidir. İyi bir dinleyici olun. Diğer insanlara kendilerinden söz etmeleri için cesaret verin. Karşınızdaki kişinin ilgilendiği konulardan söz edin. Karşınızdaki kişiye önemli biri olduğunu hissettirin ve bunu içtenlikle yapın. 3. bölümün özeti. İnsanların sizinle fikir birliğine varmalarını nasıl sağlarsınız? Bir tartışmadan en iyi sonucu almanın tek yolu bu tartışmadan kaçınmaktır. Başkalarının görüşlerine saygı duyun. Asla yanılıyorsun demeyin. Eğer hatalıysanız bunu hemen içtenlikle kabul edin. Daima dostça yaklaşın. Karşınızdaki kişiye evet evet dedirtin. Bırakın karşınızdaki kişi daha çok konuşsun. Bırakın karşınızdaki kişi fikirlerin kendisinden çıktığını sansın. Olayları karşınızdaki kişinin bakış açısından görmeye çalışın. Karşınızdaki insanın fikir ve arzularına anlayış gösterin. Daima kişilerin hassas oldukları konulara değinin. Fikirlerinizi dramatize edin. Meydan okuyun. 4. bölümün özeti. Lider olmak. Bir liderin görevi genellikle insanların tutum ve davranışlarını değiştirmektir. İşte bazı öneriler. Konuşmaya içten bir övgü ve iltifatla başlayın. İnsanlara hataları dolaylı yollardan anlatarak gösterin. Karşınızdaki insanı eleştirmeden önce kendi hatalarınızdan söz edin. Yani iğneyi kendinize, çuvaldızı başkasına batırın. Emir vermek yerine sorular sorun. Gerçek bir liderseniz kimsenin hatasını yüzüne vurmayın. En küçük bir gelişmeyi bile övün. Beğenilerinizde içten, övgülerinizde cömert olun. Karşınızdaki kişiye korumak isteyeceği bir özellik yakıştırın. İnsanları yüreklendirin. Hataların kolayca düzeltilebilecek gibi görünmesini sağlayın. İnsanların isteklerinizi seve seve yerine getirmelerini sağlayın.
Evet arkadaşlar, bu kitabı bugün burada bitiriyoruz. Okuduğum konular hakkında görüş, öneri, istek ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz bildirimlerinizi açarak abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki sayfalarda görüşmek üzere. Takipte kalın.